Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Uncharted 2'nin 12, pardon, Uncharted için 12. bölümü alıkonmuşta kaldık gençler. Bu arada gençler size bir şey söyleyeceğim. Tatilden önce bitirmeye çalışacağım. Söz veriyorum size. Bitirmeye çalışacağım. Ama bitiremediysem de kusura bakmayın. Ha.
Bize duymak istediğimiz şeyi söylemeyeceksin ha?
Söylemeyeceğim oğlum. Ne yapacaksınız?
Kime?
Kime diyorum velet. Nasıl kimsiniz lan bana velet diyorsunuz lan? Ananızı avradınızı söveceğim lan şimdi. Tak. Tak işte bu. Zan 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 zan. Lan kaç tanesiniz lan? Sövme lan yavşak. Al al. Küfretmeyin bak, sizin burada evinize kerim bak. Zürriyetinizde kerim. Anladınız mı? Küfür etmeyin lan, küfür etme lan. Ne yapacaksın ha? Benim acilen Sally'yi kurtarmam lazım. Bir de havalı görmek için mermili şey giyiniyor, zırh giyiniyor. Sanki silah taşıyorsunuz yanında. Oo çok iyi. Böyle bir şişesini de size fırlatırım. Al böyle bir tane daha bira şişesine. Aynı şu bar kavgasındaki gibi gençler. Yalnız Nathan yumruğu çok yanlış atıyor. Hayır ya, oradaki şişeyi fırlatacaktım. Neyse fırlatamam. Olsun. Oha.
Siktirsene
Oh, durun gençler. Soda içiyorum da bir yandan o yüzden. Oğlum 3 kere bastım. Ha. Ha tamam. Bu sefer kurtuldum bak, hiç kurtarmadım. Ama bu Big Boy'lar hiç bitmiyor ha oyunda. Ama iyi, neşe katıyor bu. Eğlence katıyor. Neşe katıyor diyorum pardon. Eğlence katıyor ama biraz oyun daha da eğlenceli hale geliyor bence. Bakar mısın şu dövüşe? Bir bira şişesinin kafasına vursaydın. Al kutuların içine girdi adam.
İyi misin?
Neyse buradan mı çıkacağız? Neyse buradan çıkalım ya. Sully zaten kendi başının çaresine bakar. Yani yaşlı başlı adam diyorsunuz ama gençler öyle. Sully efsane bir kişi ya. Sully Reis ya.
Ve Sully çok uyanık. Yalnız Nathan da öyle. Havai fişek patlıyor ama izlemeyeceğim. Normalde hep havai fişek şeylerini izlerim. Ama sırf sizin için izlemiyorum. Ve siz de bu videoları hiç izlemiyorsunuz. Abone olup like atmıyorsunuz gençler. Ve beni çok üzüyorsunuz. Oo. Dikkatli olun. Yavaş. Öyle şimdi nereye? Ben şöyle anladım, sallanacağız. Ha. Oo. Abi gene buraya geldik. Gençler ben orada donduruyorum gene buraya geldiğimiz için. Evet gençler, ipe zıpladım. Sonra da buradan buraya zıplayacağız.
Şimdi boş.
Ha.
Boş olacaktı.
Neyse. İyi oldu ha, yakıştı bize. Nathan. Şey var. Oğlum çok alkol bağımlılar ha bunlar da. Bu gemiler. O denizlere geldik be.
Ben böyle.
Limandasın ama terk edilmiş bir liman olsa gerek.
Şuraya bir bak. Evet. Hadi hayırlısı.
Buradan gidilmiyor. Nereden? Ha şuradan, tamam. Allah. Aha hele.
Tamam. Burada bir giriş var.
İyi de ben şimdi nereden? Buradan sallanacak. Evet. Şimdi nereden? Ha böyle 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 ineceğim yani. Yani evet. Bir zahmet. Aha. Ha. İyi tamam. Tuttum.
Dur. Arkaya dönme.
Ver silahın var mı? Yok. Bu adam boş. Aa, dur biraz daha adam var. Aha. O taret var.
Ha, suya düşersin işte böyle. Bot olması lazım, evet. Abi ben nasıl onu öldüremedim ya? Baştan başlatmazsın değil mi? Abi gençler gene baştan başlattı, o yüzden videoyu donduruyorum. Gençler bu arada kupa kazandım Usta Ninja diye şurada yazıyor. Ne oldu lan? Uçtum koyayım. Yemin ederim uçtum lan. Oğlum ne oldu lan, az önce bir şey mi patladı yanımda? Acilen şuradaki dürbünü tüfeği almam lazım. Çünkü o... Hı. Hı. Abi bu adamın silahı nerede? Delireceğim ya. Az önce dürbün vurmuş, aşağı mı düştü? Ha evet burada.
Helal. Arkadaşlar kameraya yana kaymış. Ha, tamam.
Sabahları propan kokusuna bayılıyorum.
Sabahlar propan ne alaka lan?
Lanet olsun.
Oha, havadayken vurdum gençler, gördünüz mü? Oo. Lan. Oha, ölmedi lan adam.